Kamyona yol vermediler ya. Adamın aynası kapalı ya. Hiç umurunda değil. Hiç. Ayna kullanmıyor ki, aynası kapalı gidiyor. Herkese merhaba, ben Luger. Dönüş yolunda hani bir şey olmazsa, hani bir şey olana kadar başlamayayım dedim. Yani <laughs> aynası kapalı gidiyor ya. Hani bir iki bir şey daha var, onları da ekler miyim bilmiyorum. Hani kısa geçiş giriş gibi. Hani gösteriyorum, hiç bakmıyor. <laughs> Kafa düz. Benim baktı çevirdi kafayı ya. Aynası kapalı gidiyor. Ondan sonra vay efendim çarptı. Güzelimin arabamın faynasını, faynası ne lan? Güzelim arabamın <laughs> diyemedim bak nasıl sinir yaptım. <laughs> Güzelim arabamın farını çıkardı bir tanesi öyle. Ondan dolayı bir de şimdi motordayız artık. Daha riskli, daha tehlikeli. Güneş yok ya. Aynası kapalı gösteriyorum ama hala şey. Hani umurunda değil. Şöyle yapayım. Ben kafa yapacaksam böyle yapacağım zaten arkama bakarken. Şu önümdekiye başlayacak, önümdekine çarpacağım. Benim kazam böyle olacak. Öyle hayal ediyorum. Muhtemelen. Bir arkamdakine bakacağım diyor, önümdekine çarpacağım. Bak sola sinyal veriyor, sağa geçiyor. Manyak çok.
Yani eski usul. Adam yavaşlamak istemiyor. Önü dolu ya. Yavaşlamak istemiyor. Buraya kadar geldik. Şimdi bir de Kirazlı'ya gideceğiz. Kesik kesik yayınlayacağım. Hani uzun olmasın diye, çok part olmasın diye. Ondan dolayı konuşmuyorum bölüm içerisinde. Ha, aslında anlatacak bir şey yok yani. Yeni montum geldi, onu test ediyorum. <laughs> Sonucunu söyleyeceğim. Cumhur değil miydi o ya? Cumhur'a benzettim. Bakayım Cumhur muymuş? Yakalayabileceğiz mi? Bak yakalarsak güzel anı olur. Komik anı olur. Bak benzin olunca böyle oluyor da ışıklardan kaçamadık. Bu ne uzun ışıkmış ya.
I'm a scat man.
Ve şimdi döndüyse şuradan bir yere, o zaman hiç şansım yok. İleride motor görmeye çalışıyorum. <laughs> Korkuttu beni ya. Cumhur değilmiş lan. Cumhur sandım. Neyse dönelim geri.
Cumhur sandım, değilmiş. Kayar buralar. Mavi mont. <laughs> Çopur tarzı bir şey gözümün kenarıyla gördüm. O zannettim. Ama değilmiş. Herkese merhaba, ben Luger. Yazlıktaki işimizi hallettik. Oradan Kirazlık'a geldik. Buradaki işimizi hallettik. Şimdi eve dönüyoruz. Yazlıktan dönerken kamera bir yerde kaydı kapamış. Umarım bir iki gördüğüm bir şey vardı. Umarım onları kaydetmiştir. Hani o orada kapanmamıştır. Daha erken kapanmamıştır diye umuyorum. Onu eve gidince öğreneceğiz. Dönüş yolunda yine bir fantezi yaşamazsam hani mümkün olduğu kadar kırpacağım. Çok uzun olmasın video diye. Bu arada monttan memnunum. Yani memnun kaldım. Evet, şu anda hava gayet soğuk ve yani rüzgarı hissediyorum kolumda, kolumun altında, omzumda, sırtımda, göğsümde. O kadar yaklaşmasam iyiydi. Yağmuru kaldırdı, attı benim üstüme. Atakent tarafında yazlığa giderken çok az bir kısa bir yağmurun içinden geçtim. Bacaklarımda yağmur damlalarını hissettim ama göğsümde, hani montun olduğu yerlerde filelerin zaten tamamı file neredeyse. Hani içimde, üstümde yağmuru hissetmedim. Cümleyi düzgün kuramadım bir türlü.
Montun sevmediğim yanı reflektör yok. Sadece logosu reflektörlü. Giderken de söylemiştim. Yeniden aklıma geldi. Bir iç cebi var sağ tarafta. Öbür montumun soldaydı. İki tane yan cebi var. O da şimdilik yeterli geldi ama tabii bir Safari kadar değil. <laughs> Safari'nin her tarafı cep. Hani üstte iki cep, cebin içinde cep, sırtı da cep. <laughs> Cep de cep. Bunun her tarafı cep. Efendim burada sadece iki cep var dışarıda. Bir tane de içte var. Yeterli. Hani ama yazın tabii biz hani ince giyindiğimiz için efendim cebe ihtiyaç duyabilir miyiz? Duyabiliriz aslında ama ya şimdilik benim için önemli olan beni serin tutmasıydı. Onu da beceriyor. <laughs> Onu da beceriyor. Beni serin tutuyor. Önemli olan o. Tabii şu an dışarı soğuk olduğu için üşümüyorum desem yalan konuşmuş olurum ama üşümüyorum desem yalan konuşmuş olurum ama güzel güzel her yerimden alıyor rüzgarı. Her yerimden her yerimden alıyor. Yani yazın iyi olacağım. Umarım yazın terlemeyeceğim. İş trafiğine çok yakalanmadan gideyim derdindeyim. Zira saat 5'i geçiyor. Yani işte kamera, kayıt, şarj muhabbeti öyle gıcık. Yani çünkü ben yazlıktan şey yaparken, çıkarken yola baktım. İki çubuk diyordu ama yolun yarısında kesildiğini fark ettim. Yanımda yedek batarya vardı. Eğer öyle bir şey demeseydi yalandan yere uğraşmayacaktım. Takardım bataryayı, yani kesintiye uğramazdım. İşte uzun yola gitmek o yüzden birazcık sıkıntı olacak. Ona da çözüm bulmak. İşte power bank vesaire vesaire bir şekilde bir yol bulacağız. Ki uzun yola giderken çekim yapabilelim. Ya da işte başkalarının yaptığı gibi kesik kesik olacak.
Yani benim temel görevim güvenlik olduğu için hani kesinti kesin kesik olması işime gelmiyor. Neyse, pardon dedi. Pardon dedi, sorun yok. Küfrün adı günah.
Luger.